Elif anneciğim ne yapıyorsun anneciğim bu kostümle burada? Kumsal sen ne yapıyorsun? Elif, hey beni duymuyor musunuz? <gasps> Beni duymuyor Elif, beni duymuyor musun? Elif, ay inanmıyorum. <gasps> Bu kim ya? Bu Hello Neighbor kim böyle? Ay inanmıyorum. Ne oluyor burada? Hayır, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Hayır, hayır, hayır gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? <gasps> Kimse beni duymuyor mu? Elif, Kumsal, bu Hello Neighbor size zarar verecek. <gasps> Kimse beni duymuyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sakın çocuklara zarar verme, tamam mı? Hey Hello Neighbor, sana söylüyorum. Elif, Kumsal, sakın Hello Neighbor'a yardım etmeyin. Hayır, hayır, hayır. Durun, yapmayın, sakın yardım etmeyin, tamam mı? Elif beni duymuyor musun anneciğim? Duyun beni. Kumsal. Ay kimse beni duymuyor. Bu Hello Neighbor ne yapmak istiyor ya? Ay ne yapıyorsun? Hayır hayır sakın. Sakın çocuklara ödül verme. Hayır. İnanmıyorum, ne yapıyorsun sen? Ay sakın yemeyin onu Elif. Kumsal sakın yemeyin. Hayır hayır sakın yemeyin. Elif, Kumsal hayır yemeyin. Bayıltacak sizi. Hayır ne yaptınız ya? Hello Neighbor ne yaptın sen ya? Elmayı verdin, zehirledin ya. İnanmıyorum ya. Ay Elif ne yapacağız anneciğim? Kumsal ne yapacağız ya? Seni seni Hello Neighbor seni. Ne yapacaksın şimdi ya? Ay beni duymuyorsun hiç ya. Hey beni duy. Ay inanmıyorum, neler oluyor burada ya? Bu Hello Neighbor kim? Ay bir de gülüyor ya. Hayır ya.
<laughs> Ülkenin hakimi benim. Onları bayılttım. Etkisiz hale getirdim. <laughs> Sadece bir prens kurtarabilir. Ama buraların hakimi benim. <laughs>
Keşke şu kapıdan bir prens gelse de Elif'le Kumsal'ı kurtarsa. Ay, ay inanmıyorum, bir prens geldi. Ay, ay Hello Neighbor'ı bayılttı. Prens şimdi bir de Elif'le Kumsal'ı öpecek. Prens, evet, evet. Evet aferin sana prens. Kumsal'ı da öptü. Aferin prens sana ya. Ne yapalım? Hadi bu burada bayıldı. Bunu bağlar göndeririz artık. Tamam mı? Kimseye şey yapmayın, inanmayın bundan sonra. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün evet merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Vezirlerimiz de burada. Bugün ne var Elif?
Doğum günü.
Evet bugün Elif'in doğum günü arkadaşlar. Bugün Elif beş yaşına giriyor. Bugün doğum gününü kutlayacağız. Evet e, Kumsal'ın şeyi de geldi. Şey, Elif bir bakayım mı şeyine? Evet şeyimiz de olmazsa olmazımız. Al bakalım. Ay çok korkunç duruyor. Kumsal seninkine bakayım. Evet seninki de çok güzel. Al bakalım. Evet bugün doğum günümüz var arkadaşlar. Şöyle konseptimizi de gösterelim. Kendimiz süsledik Elif'le, değil mi Elif?
Arkadaşlar.
Evet arkada balonlarımız, her şeyimiz var.
Başlarımızı Var değil mi anne?
Marshmallow'umuz da var anneciğim. Evet, konfetimiz de var.
Yıldızımız da var.
Orada konfetilerimiz de var. Konfetilerimizi de patlatacağız pastamız geldiği zaman. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet, Akın yerinde duramıyor. Konfetiyi patlatmak istiyor. Konfetiyi büyükler patlatacak Akıncığım. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, partimiz birazdan başlayacak.
Ben de deneyeceğim yani demek.
O zaman hep beraber göreceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Bye bye. İyi misiniz?
Evet Elif, bugün eğlenecek miyiz?
Evet, eğleneceğiz.
Evet, Wednesday'in şarkılarıyla dans edeceğiz. <gasps> Bir tane daha Wednesday geldi arkadaşlar. Bakın burada. Kumsal da Wednesday oldu. Elif de Wednesday oldu. Bakalım iki tane Wednesday'imiz var. Şöyle size süslerimizi gösterelim. Şöyle konseptimiz Wednesday olduğu için siyah ve mor.
Anne ben beş yaşına girdim.
Evet, Elif bugün beş yaşına girdi arkadaşlar. Bugün beşinci doğum günü kutluyoruz Elif'in. Çok yaşa, tamam mı anneciğim? Güzel yaşa, sağlıklı yaşa. İyi yaşa. <laughs> Evet, Akın da burada. Akın, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aferin size. <laughs> Partimiz birazdan başlayacak ama başlamadan Elif'le Kumsal partiye başladılar arkadaşlar. Misafirlerimiz ve diğer arkadaşlarımız geldiği zaman eğlencemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Mutlu yıllar sana. Dur, dur bekle, bekle.
Havaya.
Doğdun Elif, iyi ki doğdun Elif, iyi ki doğdun Elif. İyi. <laughs>
Bozuldu, bozuldu.
Dur abim dur.